Benim adım Hikmet, Mersinliyim. 12 senedir bu sektördeyim. İyi bir künefe yemek için öncelikle iyi bir malzeme kullanmak lazım. Kaliteli bir yağ kullanmak lazım. Bunlar tabii önceliğimiz. Bu ürünümüz bizim Mersin'den. Hafif bir şerbet ve rahatsız etmeyecek kaliteli bir yağ kullanmak gerekiyor. Onun haricinde kısık ateşle ortalama 10 dakika, 12 dakika civarında kısık ateşle iyi bir şekilde pişirmek gerekiyor. Tabii ekstra peyniri önemli bunun. Kullandığımız peynir Hatay peyniri, orijinal, birebir. Diğer peynirlerden çok farkı var. Bunu herhangi bir diğer peynirle karıştırmamak gerekiyor. Şerbeti hafif olacak, belli bir ölçüde olacak. Bu da künefeye ayrı bir tat katar. Kullandığımız hamur özellikle kaliteli bir hamur. Antep'te dökümünü yapan ustalarımız var. Özenle, itinayla dökülür ve günlük döküldükten sonra bir gün sonrasında bize teslim ediliyor. Aynı şekilde dolaplarımızda muhafaza ediyoruz peynirini, kadayıfını. Onun haricinde günlük taze kendimiz yapıyoruz bunu. Herhangi bir fabrikasyon değildir. Yine altını çiziyorum. İyi bir künefe yemek istiyorlarsa Kars Akyaka'da Tunahanlar Apart Otel'e gelmelerini tavsiye ediyoruz. Dördüncü katta kafe bölümünde künefe ve künefe çeşitlerini yapıyoruz. Onun haricinde birçok ikramlarımız da var. Misafirlerimizi bekleriz. Bizim künefemiz kalitelidir. Bir kere gelmeniz yeterli ve arkasından bağımlılık yapacaktır. Bu konuda emin olabilirsiniz. Daha sonra siz kendiniz zaten buraya geleceksiniz. Bağımlılık yapan künefe yapıyoruz açıkçası tat konusunda.